İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. BİM on bir Mart Salı aktüel ürünleri çıktı arkadaşlar. Hep birlikte resmi katalogdan inceleyelim. İlk olarak kahvaltılık ürünlerle başlıyoruz. Aknaz'dan lor peyniri bin gramı elli dokuz buçuk lira. Burgu peynir Murat Bey'den seksen dört buçuk lira iki yüz gram. Yarım yağlı tulum peyniri yetmiş dokuz buçuk lira iki yüz elli gramı. Üçlü fırsat paketi var Sek'ten, üç tanesi doksan dört buçuk lira labne peyniri. Tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peynirinin dört yüz elli gramı yüz yirmi dokuz lira, toplamda üç dilim. Aknaz'dan tam yağlı taze tava peyniri yüz kırk dokuz lira bin gramı. Tam yağlı olgun kaşar peyniri altı yüz gramı ise yüz yetmiş dokuz lira, laktozsuz bir ürün. Yarım yağlı dilimli toz peyniri bin gramı iki yüz on dokuz lira. Yarım yağlı eritme peyniri ise iki yüz otuz dokuz lira Aknaz'dan bin gramı. iki yüz milim içim ayran yedi lira. Bütün ürünler resmi katalogdan, güncel fiyatları on bir Mart'tan itibaren geçerli fiyatlarıdır. Çim'den bir litre yağlı süt yirmi dört buçuk lira. Meyve parçacıklı yaban mersinli kuark arkadaşlar seksen yedi buçuk lira. iki yüz milim yağlı krema içimden otuz iki buçuk lira. Çikolatalı pastörize sütün bir litresi otuz dokuz buçuk lira. Ballı kaymak Kerem'den iki yüz gramı altmış iki buçuk lira. iki litre Dost ayran kırk sekiz buçuk lira. Tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurt Dost bir gramı doksan dokuz buçuk lira. Yeni bir ürün arkadaşlar. Yarım yağlı yoğurt yüz elli dokuz buçuk lira beş kilosu. Güneyden tereyağı bin gramı üç yüz on dokuz lira. Fıstıklı hindi salam iki tanesi yirmi dört lira. Dilimli hindi füme Aytaç'tan altmış gram yirmi yedi buçuk lira. Anette puding dört tane arkadaşlar kırk lira. Revani çeşitleri geliyor. Haşhaşlı ve portakallı beş yüz gramı altmış beş lira. Dana misket köfte Namet'ten iki yüz elli gramı yetmiş iki buçuk lira ekşi sosu içerisinde. Banvit'ten bin gram piliç baget yetmiş dokuz doksan. Açık büfe hindi salam Pınar'dan dokuz yüz gramı seksen dokuz buçuk lira. Patatesli gül böreği doksan dört buçuk lira bin gramı. Süperfresh'ten bir kilo mantı yüz dokuz lira. Dana kangal sucuk Sultan'dan dört yüz gramı iki yüz otuz dokuz lira. Çikolatalı gofret Ülker on bir buçuk lira. Sütlü çikolata kaplı fındık parçacıklı bisküvili arkadaşlar çubuklar Biskolatadan yirmi bir lira. Beyaz çikolata kaplamalı çilek jöleli biskolata otuz dokuz lira. İzmir bombası isteyenler sevenler dolgulu kurabiyesi kırk iki buçuk lira.
Antep fıstıklı çikolatalı eti canga kırk beş lira, yeni bir ürün yine. Muzlu lokmalık Halley Ülker üç tane içerisinde var arkadaşlar, kırk yedi buçuk lira. Portakallı tart kek Ülker'den kek kırk dokuz lira. Tam tahıllı beyaz çikolatalı ve Antep fıstıklı dörtlü avantaj paketi kırk dokuz buçuk lira. Dubai çikolatası Şölen Milango seksen dokuz lira arkadaşlar. Filtre kahve Gold Selection yüz on dokuz lira iki yüz elli gram. Bakliyat cipsi yirmi dört buçuk lira, kajun soslu ve süt mısır soslu olmak üzere çeşitleri var. Yumuşak şeker Haribo yirmi beş lira iki yüz gram. Enerji içeceğinin bir litresi Blackburn'den yirmi yedi buçuk lira arkadaşlar. Dondurularak kurutulmuş yumuşak şeker yirmi yedi buçuk lira, Bebeto'dan otuz beş gram. Meyveli gazlı içecek çeşitleri arkadaşlar altmış beş lira. Portakal çiçeği, zencefil ve misket limonu. Ayrıca greyfurt, portakal, limon ve bahçe nanesi gibi çeşitleri içeriği bulunmaktadır. Tatlandırıcı, koruyucu, renklendirici içermeyen zengin mineralli bir içecek. Şekersiz sakız iki paketi arkadaşlar otuz yedi buçuk lira, nane ve karpuzlu. Vanilya aromalı gofret ise yetmiş beş lira dokuz yüz gram. Bergamot aromalı demlik poşet çayında indirim var. Doğuş Karadeniz'i yüz otuz dokuz liradan altmış dokuz liraya düşüyor. İçerisinde yüz tane var. Hazır kahve çeşitleri Nescafe yirmi beşli paketi arkadaşlar. Üçü bir arada ve ikisi bir arada yetmiş dokuz lira. Kakaolu fındık kreması Sarelle yüz kırk dokuz lira. Mısır çerezi çerezzalar on sekiz buçuk lira, sadesi ve biftek soğan aromalısı var. Kurabiye Ülker'den yirmi bir lira, karamelle sütlü çikolata, fındıklı çikolata ve Hindistan cevizli çikolatalı. Ülker Çizi'den arkadaşlar tulum peyniri köz biber aromalı kraker ise yirmi üç buçuk lira. Tuzlu leblebi yirmi dört buçuk lira. Patlamış mısırın seksen gramı çerezza'dan yirmi beş lira. Karışık baharat aromalı mısır patlağı otuz yedi lira. Dut kurusu yüz elli gramı kırk dokuz buçuk lira Hazarbey'den. Tuzlu yer fıstığı Simbat beş yüz gramı altmış dört buçuk lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmak için zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.